Evliyalar Sultanı Gavsu'l Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri, Gunyetü't Talibin, Hak Yolcularının Kitabı. Gündüz ibadetleri. Öğle ile ikindi arasındaki namaz. Gündüz vaktinin dördüncü ibadeti, öğle ile ikindi arasında kılınan namazdır. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Her kim öğle ile ikindi ve akşamla yatsı arasındaki vakti ihya ederse bağışlanır ve iki melek ona şefaatçi olur. Allah ondan razı olsun. İbni Ömer'in öğle ile ikindi arasını ibadet ederek değerlendirdiği nakledilmiştir. İbrahim en-Nahai'nin ise şöyle dediği nakledilmiştir. Sahabe, akşamla yatsı ve öğle ile ikindi arasında kılınan namazı gece namazına benzetirdi. Bu, âbidlerden çoğunun adetiydi. Öğle ve ikindi arasında ibadetle meşgul olurlar ve halktan ayrılarak Hakk'ın huzuruna çıkarlardı. Bu zaman dilimi kişinin Rabbi ile baş başa kalması için uygun bir vakittir ve genellikle insanlar bu vakti gaflette geçirirler. Öğle ile ikindi arasında bir sonraki namazın vakti gelinceye kadar zikirle meşgul olmak müstehaptır. Böylelikle kişi hem itikaf etme hem de bir sonraki namazı bekleme sevabını birleştirmiş olur. Selefin adeti de buydu. Ancak öğleden önce uyumamışsa bu vakitte uyumalıdır. Böylece gece namazı için güç kazanmış olur. Çünkü öğleden önceki uykusu önceki geceye, öğleden sonraki uykusuysa sonraki geceye aittir. Sekiz saatten fazla uyumak müstehap değildir. Denilmiştir ki bir kişi bu süreden daha az uyursa bedeni rahatsız olur. Çünkü uyku bedenin güçlenmesini ve dinç olmasını sağlar. Allah ondan razı olsun. Ebu Hüreyre'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmiştir.
Her kim günde on iki rekat namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu ona cennette bir köşk yapar. Sabah namazından önce iki rekat, öğle namazından önce dört rekat, öğle namazından sonra iki rekat, akşam namazının farzından sonra iki rekat ve yatsı namazının farzından sonra iki rekat. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ayşe'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Namaz kılanlar ikindiden önceki dört rekatı kılıp bitirinceye kadar Allah Celle Celaluhu onların bütün günahlarını bağışlar. Bu vakitlerde nafile namaz kılınmasını ifade eden genel, kapsamlı hadisler de rivayet edilmiştir. Mesela Allah ondan razı olsun Abdullah bin Abbas, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Her kim akşamdan sonra kimseyle konuşmadan önce dört rekat namaz kılarsa bu namaz İlliyun'a çıkarılır. Ve bu kişi Kadir gecesini Mescid-i Aksa'da idrak etmiş kişi gibi ecir alır. Bu namaz gece yarısı kılınan namazdan daha hayırlıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim yatsıdan sonra dört rekat kılarsa Mescid-i Haram'da Kadir gecesini idrak etmiş gibi ecir alır. Her kim öğleden önce ve sonra dörder rekat namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu onun cesedini yemeyi cehenneme sonsuza kadar haram kılar. Her kim ikindiden önce dört rekat namaz kılarsa bu namaz onun cehennemden kurtuluş belgesi olur. Allah ondan razı olsun. İbni Ömer'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Sabah namazından önce kıldığım iki rekatı ben dünya ve dünyadaki her şeyden daha çok severim. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali'ye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nafile namazları sorulunca o şöyle demiştir. Güneş tepe noktasından ayrılınca dört rekat kılardı. Öğlenin farzından sonra iki rekat kılardı. İkindiden önce dört rekat kılardı. Netice olarak kul ezanla kâmet arasındaki vakitleri fırsat bilmeli ve namaz, dua ve yakarışlarla değerlendirmelidir. Çünkü bu vakitler duanın kabulü ümidinin çok olduğu vakitlerdir.